Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size dediğim, evet, bu eşyaları alacağız. Evet arkadaşlar, o eşyalar buradan alıyor. Şu maskem ve şapka ve bunun altı ve üstü var. Ceketi var. Dolu şey var. Şimdi nasıl alındığını anlatacağım. Biz burada doğuyoruz. Direkt şu karşıyı üç katlı yere gidiyoruz. Buraya ben aldığım için şu an vermeyecek. Siz de verir. Buraya çıktığımız anda şey e, nasıl diyeyim, veriyor otomatikman. Yanda şurada sağ alt köşe zıplamanın sağ altında çıkıyor verdiği, öyle anlaşılıyor. Sonraki yerimiz e, ha bura bura. Burada şey diyor. Ben bunu yaptığım için e, kaz veriyor. Mesela bir şey veriyordu, hatırlamıyorum. En iyi, en sevdiğin oyun, en korktuğun oyun, öyle korktuğun oyun, en popüler oyun. Öyle öyle onları cevaplıyorsunuz ve size ikinci iteme veriyor. Üçüncü iteme gidelim. Burayı yapması biraz zor. Böyle çıkartıyor parkur gibi. Sonra şuradan şuraya çıkacağım. Sonra şuradan şuraya atlayacağım. Sonra şuradan şuraya atlayacağım. Şuradan şuraya atlayacağım. Ve şuradan buraya atlayacağım ve buraya geleceğim. Ben burayı aslında yaptım hadi. Ama sizin için katılıyorum. Katılabiliyor muyum? Katıldım. Bekleyeceğim. Bunu yapması da biraz uğraştırabilir. Yani en çok uğraştırabilecek bu ama yaparsınız diye düşünüyorum. Ee, bu niye başlamıyor? Ben yaptığım için. Hmm. Size arkadaşlar şöyle göstereceğim. Buna katıl diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Saniye doluyor. Ondan sonra böyle gittikçe bloklar yıkılıyor. beş altı kat var. En son en üstte kalan düşmeyen kazanıyor ve ona üçüncü itemi de veriyor. Hatta iki item veriyor bura. dört itemi de veriyor. Mesela şöyle aha aldık. Mesela bunu veriyor. İlk bunu bunu bunu. Zaten ilk girer girmez şu ilk baştakini veriyor. Sonra şeye gidiyoruz. Bu şeye neydi? Ee, şu üç katlı çıktığımız yere. Ondan sonra şeye çıktıktan sonra bunun ikisini veriyor. Hatta gidip itemleri sizin için deneyeyim. Arkadaşlar. İtem item item. Heh. Arkadaşlar iteme deniyorum. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra e, buna basıyorsunuz. Ve bakın nasıl durduğunu da size göstereceğim hemen. Evet bak size de böyle gelecek. Böyle ilk şeyimiz. Sonra arkadaşlar şu eşyayı da nasıl alacağını şimdi göstereceğim birazdan. Onu aldıktan sonra arkadaşlar şuraya geliyorsunuz. Tişört yerine tişört yerinde vermiyordu, doğru. Burada veriyordu. Aynen.
Şöyle bir pantolon veriyor. Pantolon veriyor. Böyle pantolon. İşte pantolon bize kaldı. Hayır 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 hayır. Ee, pantolonu ben doğru söyleyeyim pek sevmedim. Pantolon ama kullanılan olabilir. Zaten şu şapkayı oraları yaptıkça verecek. Şapka burada, maske burada. Gözlük de bedava marketten alabilirsiniz. Bu böyleydi. İkinci itemimizi almaya geçelim. Şimdi birinci itemlerimizin hepsini aldık. Şimdi buraya Roblox yazınca Roblox Invitation Audience bir şeyler bir şeyler ilk çıkana basacaksınız. Yani buna bastınız. Sonra açılmasını bekliyoruz. Evet. Bu oyun. Bu ilk çıkan sarı böyle Roblox logosu olan oyuna gireceksiniz. Bu oyuna gireceğiz. Evet. Bu oyunun yüklen-, yüklenmesini bekliyoruz. Girer girmez size bir eşyayı verecek. Ve şu an olduğu gibi bana da verdi. Sonra arkadaşlar yine üç katlı şu yere çıktığınızda yine verecek bir tane item. İtemleri size gösteremiyorum çünkü bunda yok. Şöyle şöyle çıkıyorsunuz. Buraya çıktığınızda itemi geri yine verecek. Sağ altta gözükecek. Sonra e, şurada bunu tamamlayacaksınız. Yani buna gidip bunu yapması biraz uğraştırır. Ama ben yaptığım için buraya çıkıp şuradaki şu küp var ya, gri ortadaki küp alacaksınız. O küpü alınca verecek. Sonra ise gideceksiniz gideceksiniz. Şurada upuzun tepeye kadar şöyle gördüğünüz gibi şuna kadar, şu şu an zaten gözüküyor ekrana baktığınızda, oraya kadar gideceksiniz. Ben de alık olduğu için yok, ortadaki şeyi alacaksınız. Peki nasıl mı gideceğiz? Şu an bloklar yok. Ama zor bir iş. Arkadaşlar bu bayağı en zorlayan bu. Rastgele atlayıp o da bize gösteriyor mesela. Rastgele atlayacağız. Atladım. Ha, buraymış. Okey. Rastgele atlaya atlaya böyle böyle gideceğiz. Çok zor ama en zor yer bura. Böyle itemlerimizi alacağız. Yani böyleydi. İtemler böyleydi. Ee, bu video biraz kısa oldu. İtemleri söyledim çünkü. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay.